Herkese merhabalar. Ben uzman dermatolog Cansu Şahin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gözde bana son dönemlerin en popüler konularından birini seçmiş. Estetik facialarından bahsedeceğiz. Yani aslında daha güzel olsun isterken neden bu sonuçları görüyoruz? Neden o beğenmediğimiz deforme olmuş yüzleri görüyoruz? Hangi kötü örnekler var ve bunlardan nasıl kaçınabiliriz? Neden böyle oluyor? Onlardan konuşacağız. Aslında böyle sosyal medyada da son dönemlerde çok konuşulan bir konu. Özellikle böyle biraz daha ünlülerde gördüğümüz sonuçları sosyal medyada paylaşarak, masaya yatırarak neden böyle oldu? Botokstan mı oldu? Dolgudan mı oldu? Başka bir şeyden mi oldu? Aslında acaba dolgu ve botoksun sonuçları böyle mi oluyor? Yoksa burada yanlış giden bir şeyler mi var? Bunu konuşacağız. Böyle bize birkaç tane örnek hazırlamış Gözdeler ve onların üzerinden neden böyle olmuş, neler yapabiliriz onlardan konuşacağız. Evet. İlk hastamız demeyeceğim. <laughs> Evet.
İlk konuğumuzu alalım.
Konuk mu? Konuk almıyoruz ki. İlk ne bu?
<laughs> İlk vaka.
İlk vakamız, <laughs> ilk faciamız, ilk vakamız. İlk vakamız gelsin. Evet. Şimdi ben de buradan bakıyorum. Size buraya koydum. Ben de buradan bakıyorum.
Aynen.
Bunu çok gördük zaten ya. Çok biliyoruz yani hani yıllardır herhalde bu estetik faciası, dolgu, puffy face, pillow face, yastık yüz dendiğinde herhalde bu kadının yüzü çıkıyor artık direkt. Ben bu arada bu kadını tanımıyorum. Sanırım benim yaşım yetmiyor. Yani hani ne iş yapıyordu, gençliğinde nasıldı onu bilmiyorum ama gençliğinde de çok bir şey vaat etmiyormuş. <laughs> Eğer buradaki fotoğraf.
Çok sert mi oldu? <laughs>
Ya gençliğinde de çok bir şey vaat ettiğini söyleyemem. O kaşlar belki de o dönem modaydı, bilemiyorum ama. Şimdi aslında bütün bu estetik faciaların hepsine giriş yapmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Bu insanların hiçbiri bir gece yatıp ertesi gün böyle olmuyor. Tek bir seferde, tek bir günde bu hale gelmiyor. Bunun hepsi bir süreç. Aslında burada biraz beden algımızın değişmesi, psikolojik faktörler, aynaya baktığımızda her şeyin yetersiz gelmesi ve birçok şey devreye giriyor ve tek bir hekimin yaptığı, tek bir doktorda olan bir sonuç da olmuyor. Bu çoğu zaman çok doktor değiştiren, çok fazla işlem ihtiyacı duyan, artık kendi beden algısı bozulan kişilerde gördüğümüz sonuçlar. Yani bunlar zaten günlük hayatta gördüğünüz sonuçlar değil ve her gün bir sürü insana bir sürü dolgu botoks işlemi yapıyoruz ve aslında dışarı çıktığında hastamız Çevresinden aldığı görüş şu oluyor. Aa, iyi uyumuş görünüyorsun, iyi görünüyorsun. Yani sen farklı biri gibi görünüyorsun olmuyor. Doğru yapılan işlemlerde almanız gereken, aslında karşıdan duymanız gereken şey bu. İyi görünüyorsun, uykunu almış görünüyorsun. Sende bir güzellik var ama hani sen şunu yaptırmışsın, sen çene dolgusu yaptırmışsın diyorsa biri, yani bunlarla çok ilgili, ben derim bunu birini gördüğümde sen çene dolgusu yaptırmışsın diye, ama herhangi biri size bunu diyorsa aslında orada bir sıkıntı vardır. Demek ki ekmek ucu gibi çenenizin ucuna dolgu yapılıp çıkıldı. O çenenin anatomisine uygun bir uygulama yapılmadı. Yani temel olarak çevreden duymanız gereken şey iyi görünüyorsun, uykunu almış görünüyorsun. Şimdi bunun üzerine eğer biz sürekli fazlasını istemeye başlarsak, yapılan dudak yetersiz gelirse, yapılan cerrahi yetersiz gelirse, şimdi buradaki hastada biz sadece buradaki vakada hasta lafına çok alışkınım. Her gün poliklinikte, klinikte kullandığımız için, ama biz burada gördüğümüz tek şey bizim aslında kötü yapılmış bir dolgu, kötü yapılmış bir botoks değil. Yıllarca fazla fazla yapılan cerrahiler, göz kapağı ameliyatları, yüz germeler, ip askılar, dolgular, hepsinin total sonucunu görüyoruz. Yani bu bir gecede olan bir şey değil ve büyük ihtimalle artık yapılan şeyler yetersiz gelmeye başladı bu hanımefendiye. Sonra doktoruna gitti. Doktor dedi ki dur. O başka doktora gitti. Yapanı buldu. Gitti ona yaptırdı. Belki başka biri artık okey dedi, ok yaydan çıktı, yapalım gitsin. Yani bunlar böyle tek seferde olan şeyler değil ama tabii ki de çok felaket bir sonuç görüyoruz. Tek bir işlemin sonucu değil bu. Burada hem cerrahi var, hem dolgu var, hem tabii ki de botokslar var ama bu arada botokslarla da böyle sonuçlar. Botoks dediğimiz şey kas hareketlerini bloke etmektir. Yani şimdi çıkıp da kocaman elmacıklarla bakın benim botoksum yok demek de çok komik oluyor. Zaten botoksun <laughs> elmacıkla bir ilgisi yok.
Hayır bir de botokstan ne hale gelmiş bakar mısın diyorlar.
Ha, botokstan ne hale gelmiş. Arkadaşlar yani ben buraya gelen hastalarıma da diyorum. Bakın bu klinikte herkesin, eşim dahil, botoksu var. Herkes çok normal insanlar. Yani hani hepimiz gülebiliyoruz, hepimiz kaşımızı kaldırabiliyoruz. Hepimizin ifadesi normal. Çünkü botoks böyle bir şey. Sadece mimik yaparken kırışmanızı engelleyen bir şey. Yani botokstan ağzınız, yüzünüz ya yamulabilir. Nasıl yamulabilir? Merdiven altı bir yere gidersiniz. Size botoks diye çakma, sahte botokslar, disportlar, masportlar yapılır. Göz kapağınız düşer, masater yapıldı diye ağzınız yamulur, nefes alamazsınız. Bunlar olur ama eğer işini hakkıyla yapan, orijinal ürünle yapan bir dermatolog ya da plastik cerrahta yaptırırsanız böyle bir sorun yaşamazsınız. Böyle bir sonuç yaşamazsınız. Neyse, yine nereden nereye geldik? Botoksa kadar geldik ama yani burada anlatılacak çok şey var ama yani artık buradaki ablamız bıraksın bu işleri. Bıraksın, köyüne dönsün, bıraksın artık bu işleri. İkinci gelsin. İkinci Nikki Cox. Evet. Yani çok hoş bir kadın. İşte burada tamamen kötü dolgu örneğiyim ben diye bağıran biri bu. Yani hani burada çok hoş bir kadın ve çok kötü dolgu işlemleri yapılmış. Şimdi bu neden oluyor? Biz yaş alırken arkadaşlar yer çekiminin etkisiyle zaten böyle öne doğru ve aşağıya doğru yaş alıyoruz. Yani Yanaklar sarkıyor. Şurada nazolabial dediğimiz bu burun kenarındaki çizgilerdeki yağ petleri hipertrofiye uğruyor. Ne demek bu? Daha da büyüyor. Aşağıya doğru sarkıyor ve biz eğer bu problemi düzeltmek için nazolabial yani bu alt bölgeye dolgu yaparsak, ön elmacıklara çok dolgu yaparsak zaten aşağıya doğru inen yüz daha da ağırlaştığı için bu gördüğümüz sonuçları görüyoruz. Aslında birincisi dolgu nedir? Filler. Doldurmak. Hyaluronik asit dolgular hacim verir demek. Kaybolan hacmi yerine koymak için kullanıyoruz. Yani sarkmayı dolguyla tedavi edemezsiniz. Hastamızda sarkma, elastikiyet kaybı varsa ilk aşamada yapacağımız şeyler cihaz tedavileridir. İğneli radyofrekans, fokuslu ultrason, kolajen stimülanlar, işte kalsiyum hidroksapatit, polilaktik asit gibi sıvı askı, kolajen aşısı diye duyduğunuz şeyler. Onlarla önce elastikiyeti, sarkmayı toparlamak lazım. Eğer daha ileri bir vakaysa ip askı, daha ileri bir vakaysa direkt cerrahiye hastamızı göndermek lazım. Dolgu, filler doldurur. Kaybolan hacmi yerine koyar. Biz yaş alırken hacim kaybediyoruz. Kemik dokuda, yağ petlerinde, derin yağ petlerinde hacim kaybediyoruz. Dolgu bunları yerine koyar. Ya da genetik olarak özellikle Türklerin mesela işte çenesi geridedir, jawline hattımız keskin değildir. Hacim vermek için dolguyu kullanıyoruz. Eğer biz dolguyla sarkmaları tedavi etmeye kalkarsak fazla fazla hacim koymak zorunda ve normalde hacim kaybı olmayan yerlere hacim koymak zorunda kalırız ve yüz büyür de büyür, büyür de büyür ve yastık yüz görürüz. Yani birincisi doğru miktarda, doğru yere ve hacim kaybı olan yere dolgu yapmak gerek. Mesela tekrar söylüyorum, yani lütfen mesela gidip ben hiçbir hastama yapmıyorum. Nazolabial bölgenize dolgu yaptırmayın. Önce temporal, arka elmacık buralar değerlendirilir. Buralarda hacim kaybı varsa dolgu yapılır. Derin malar yağ petleri yani derin elmacık alanı, orada yüzeyel yağ petleri değil, yüzeyel yapılırsa böyle olur. Sonra gerekirse buradaki boşluk, piriform fossa diyoruz. Bu nazolabialin tepesindeki boşluğa dolgu yapılabilir ama en son yani buraya dolgu yapılarak hiçbir problem çözülmez. Daha yaşlı, daha ağır bir yüzde sahip oluruz. Burada aslında Niki Hanım <laughs> dolgularını erittirse, umarım kalıcı dolgu değildir. Bazen hastalarımız geliyor kalıcı dolgu ya da bunlar maalesef yağ enjeksiyonu olmuş oluyor, eritilemiyor. Ama Niki Hanım dolgularını erittirse, dudağındakini de bir zahmet, o da kötü olmuş. Zaten küçük gözleri var. Hani o kocaman dolgularından kurtulsa biraz böyle cihaz tedavileriyle falan yine fıstık gibi olur. Yani bunun geri dönüşü var ama biraz bir eritilmesi lazım. Evet, şimdi diğer örneğimiz gelsin. Bakıyorum hemen kim geliyormuş. Lindsay Lohan. O bizim gençliğimizin güzel romantik komedilerin yıldızı. Çok da severim. Filmlerini de severim. Easy A mi vardı? En sevdiğim filmi. İzlemediyseniz izleyin. Şimdi Lindsay Lohan aslında Çok kötü görünmüyor. Yani şöyle, Lindsay Lohan kendine iyi bakmadı. Yani işte alkol, uyuşturucu falan, böyle kötü, uykusuz yaşam tarzı. Yani zaten cildine falan hiç iyi bakmadı. Eminim ki çok böyle sağlıksız, kötü görünen bir cildi vardır. Tabii böyle biraz bir overfill durumu var yani. Birazcık elmacığı fazla şişmiş, birazcık dudak fazla olmuş, işte burun ameliyatı olmuş. Hani o burun ameliyatı olduğu için o orijinalliğini bir tık kaybetmiş ama yani zaten kendine çok iyi bakmıyordu. Büyük ihtimalle iyi yaş almayacaktı. Yine de çok kötü görünmüyor bence. Yani kabul edilebilir görüyorum Lindsay Lohan'ı. Çünkü hani bizim o işte magazinden bildiğimiz hep onun öyle bir rehabilitasyona yatma, işte alkol, madde vesaire öyle bir öyküsü var. O zaten çok mahvediyor yani. Cildi de mahvediyor, erken yaşlandırıyor. O yüzden bence iyi toparlamış yani. Yine kötü demiyorum Lindsay Lohan'a. Tabii yani bir tık daha orijinal kalsa, bu kadar overfill olmasa, hani bu kadar fazla değil, bir tık daha az dolgu yapılsa, cihazlarla işte biraz daha kolajen stimülanlarla ilerlense daha iyi olabilir. Özellikle bundan sonrası için yani bunun bir tık üstü, bu 2022'nin galiba bir haberi. Yakın zamanda nasıl görünüyor bilmiyorum. Instagram'dan da takip etmiyorum ama bunun bir tık üstü kötü olur. Yani artık buralarda kalması lazım diye düşünüyorum. Yani bence bu diğer örneklerimiz arasında çok çok daha iyi bir örnek Lindsay Lohan. Belki de sevdiğim için ona çok kötü bir şey diyemedim ama fena değil.
Torpil geldi.
Evet, şimdi diğer örneğimiz geliyor ve tadam, videoyu çekme nedenimiz. <laughs> Çünkü bu kadar hani bu konuların popüler olmasının nedeni aslında son günlerde Türkiye'deki bu ünlü erkeklerdeki biraz estetik facialarından konuşuyor olmamız oldu ve bize de örnek olarak Gökhan Özen geldi. Gökhan Özen hakikaten hani karizmatik yüzü olan karizmatik bir adamdı ve gerçekten çok kötü görünüyor.
Adamdı.
<laughs> Yani tam olarak başına neler geldiğini bilmemekle birlikte bunun sadece bir dolgu, botoks faciası olmadığını söyleyebilirim. Birincisi bir göz kapağı ameliyatı var. Alt üst göz kapağı ameliyatı var. Gördüğüm kadarıyla bence ve o göz kapağı ameliyatlarının belki de henüz iyileşme sürecinde diye düşünüyorum. Ön elmacıklarda elma var gibi. Yani bu bir dolguyla da yapılması çok zor bir şey arkadaşlar. Yani dolguyla bu kadar yoğun bir elmacık zaten hiçbir hekim yapmaz bence. Belki bir implant, bir cerrahi bir şey mi var burada ya da acaba botoks yapılırken zigomatik majörü mü vurdular? Ne diyorum size şu an? Yabancı dilde konuşuyorum. Şimdi botoks yapılırken bazen görürsünüz ki botoks yapılır ve çok doğaldır, güzeldir ama bazı insanlara botoks yapılır ve çevrenizde şey dersiniz yani ya da kendinizin de belki başına gelmiştir. Böyle gülünce yanaklarım elma gibi şişiyor, doğal gülmüyorum, gülünce yapay görünüyorum. Burada aslında botoks yapılırken yapılan bir yanlış teknikten kaynaklanıyor. Bu orbicularis oculi yani göz çevresindeki kas yuvarlak bir kas. Burada 3 noktaya kaz ayağını bloke edelim diye böyle altlara biraz da böyle yüksek miktarda botoks yapıldığında o difüze olup yani yayılıp burada ağız köşesini yukarı çeken bir gülme kasımız var. Ona gidebiliyor ve o zaman o ağız köşesini yukarı ve geriye çeken kas çalışamadığı için sadece öne doğru çeken zigomatik minor kası çalışıp böyle garip bir gülümseme ve böyle çıkık elmacıklar oluyor botoksta.
Bu aslında doğru ve güzel yapılan hiçbir botoksla hiçbir hastanın başına gelmediği gibi gelmez böyle bir doğru botoksla ama ya bence o da var. Bir zigomatik majör vurulmuş. Bir göz kapağına bir ameliyat bir şey yapılmış. Bu elmacıklar hani overfill'in üstü yani bence burada başka bir şeyler yaşanmış ama yani cerrahi mi ne yaşanmış bilmiyorum. Umarım toparlar. Yani hakikaten sesini severim, şarkılarını severim. Karizmatik bir adamdır. Umarım toparlar. Erkeklerde özellikle dolgu kullanımında elimizin daha korkak olması lazım. Benim erkek hastalarımda temelde yaptığım şey hep şu oluyor. Bir kere botoksu kesin yaparım ama yani botoks yaptığım ve sizin televizyonda oyuncu olarak izlediğiniz ve böyle çok insan var. Hani çok doğal kalıyor o botoks yani. O şekilde yapılırsa o şekilde kalıyor. Doğal botoks olabiliyor. Ama dolguda çok elimizin korkak olması lazım. Genelde cihazlarla biraz ilerlemek lazım. Diğer türlü özellikle erkeklerde feminizasyon, bu garip yüzleri çok daha kötü olarak görüyoruz tabii ki de. Maalesef kötü bir örnek. Umarım şu an ödemli bir halidir. Umarım yeni cerrahi sonrasıdır. Umarım zaten botoksun etkisi geçecek. Bir daha böyle bir şey yaşamaz Gökhan Özen ve 2-3 ay sonra normalleşmiş fotoğraflarını görürüz diye düşünüyorum. Ve evet, ve diğer ünlümüz geliyor. Rafet El Roman. Ya bu çok kötü bir fotoğraf. Yani gerçekten çok kötü bir fotoğraf bu. Gerçekte görmediğim için böyle mi görünüyor bilmiyorum ama yani şöyle yapmış bir insan şu an eminim ben çok çirkin görünüyorum. Yani nerede çekseniz kötü durur. Yani ne yapıldığını bilmiyorum ama botoksu kesin var ve büyük ihtimalle kötü bir botoks örneği, yine çok taş gibi yapılmış bir botoks ve işte o dediğim size böyle bazı noktalara yapılmaması gereken noktalara yapılmış bir botoks ama 3-4 ay sonra o normale dönecek. Dolgularla ilgili nasıl bir problem var bilmiyorum çünkü bu çok kötü bir fotoğraf. Yani tam olarak hiçbir açısını, hiçbir şeyini anlamıyorum. Umarım sadece botokstur ve yine normale döner. Erkek ünlülerimiz, kendinize böyle şeyler yapmayınız. Lütfen kendinizi dolguyla, botoksla sınava sokmayınız. Doğru işlemler, ufak dokunuşlar, iyi yaş almak, karizma ayrı bir şey. Yani şuradaki iki çizgi bizi çirkinleştirmiyor. Belki de bazen karizma katıyor. O durması gerekenler, durmaması gerekenlere karar vermemiz gerekiyor. Tabii ki hem kadın hem erkek de bu şekilde. Ve son ünlümüze geçiyorum. Ne çok konuştum bence. Umarım artık bu Türk değildir çünkü linçlenmek istemiyorum. Değil. Neyse ki Courteney Cox beni izlemez diye düşünüyorum. <laughs>
Rahat olabiliriz.
Ve diğeri Courteney Cox, evet. Puffy face, pillow face, yani overface, overfill, fazla doldurulmuş bir yüz örneğini daha görüyoruz Courteney Cox'ta ama ben Courteney Cox'un yaşına bakacağım şimdi. 59, hatta 60 yaşında, 64 doğumlu. Şimdi Courteney Cox 60 yaşında ve yanındaki fotoğraf da gençlik fotoğrafı. Aslında bu karşılaştırma için çok haksız bir rekabet. Yaş alacağız. Amacımız iyi yaş almak.
Hiçbir zaman 30 yaşımızdaki gibi görünmeye devam edemeyiz. Ne yaptırırsak yaptıralım. Yaşımızın iyisi olmak olmalı temel amaç. Eğer hep 30'lu yaşlarımızda gibi görünmeye çalışırsak ve bununla ilgili şeyler yapmaya çalışırsak garip sonuçlar oluşmaya başlar. Hedefimiz yaşımızın iyisi, karizmatik ve sağlıklı görünmek olmalı. Şimdi burada Courteney Cox hiçbir şey yaptırmasa 60 yaşında nasıl görünürdüğü de aslında konuşmak lazım. Onu bilmek lazım. Ama 60 yaş için bence çok kötü durmuyor bu fotoğraf eğer yeniyse. Elmacıklar kötü, kötü doldurulmuş. Yani elmacıkların eritilmesi ve belki işte bir cerrahi ya da başka bir şekilde tekrar yapılması gerekiyor ama güzel bir çene hattı var ve dudaklar kötü. Yani elmacık ve dudak dışında aslında 60 yaşında çevrenizdeki 60 yaşları düşünün. Çene hattı güzel, göz çevresi güzel, cildi sağlıklı duruyor. Aslında yani biraz overfill, biraz elmacıklar ön elmacığa yine fazla yüklenilmiş. Ön elmacıktan ilginin çekilip arka elmacığa gitmesi gerekiyor. Yani dolgu yaptıracaksanız da aklınızda hep şu olsun: arkadan öne. Yani hep önce arka 1/3 temporal şakak kısmı, arka elmacık kısmı, yüzün arka 1/3'ü, sonra ön kısmı ve derin yağ petleri, yüzeyel değil derin yağ petleri ve nazolabialden uzak durun. Yani bunlar kafanızda temelde kalabilir dolgu için. Bu ön elmacıklar eritilip birazcık daha dudaklarda eritilip yaşına getirilirse aslında bence 60 yaş için Courteney Cox kötü durmayan bir örnek olacaktır. Belki yapmıştır da yeni fotoğraflarında, yine bilmiyorum yeni hali nasıl, takip etmiyorum ama yine çözülemeyecek bir problem değil. Aslında burada bütün bu ünlüler üzerinden söylemek istediğim temel şey yine aynı. Bunlar bir gecede olan örnekler değil. Bir gecede bu elmacıklar kocaman olmuyor. Dolgular hiçbir zaman tamamen sıfıra inmiyor. Biz yaş almaya devam ettikçe, elastikiyet kayboldukça, sarkma oldukça bir daha doldur, bir daha doldur, dolgu üstüne dolgu, sonuç deforme olmuş yüzler oluyor. O yüzden hacim kaybı olan yerde dolgu kesinlikle kullanılmalı. Çok kullanıyorum. Harika işler çıkartıyor. Ancak sonrasında kolajen stimülan uygulamalarla dolgularının ömrünü uzatmak, dolgu üzerine dolgu yapmamak, dolguyu doğru yerlere yapmak, ufak miktarlarda yapmak, yüzdeki ağır sarkmaları dolguyla tedavi etmeye çalışmamak gerekiyor. Eğer bunları yaparsak, bu arada binlerce de iyi örnek var. Yani milyonlarca. Beğendiğiniz, güzel gördüğünüz kadınların, erkeklerin çoğunda, ünlülerden bahsediyorum. Zaten dolgu da var, botoks da var, lazerler de var. Ama onlar da iyi göründüğü için fark etmiyorsunuz bile. Sadece ne kadar iyi duruyor diyorsunuz. Ama bir 10 sene önceki fotoğrafla karşılaştırdığınızda bir şeyler var deniyor. Ama hani tam olarak ne daha iyi duruyor? İşte doğru yapılan işlemler bize bunu verir. 5 sene sonra, ben hastalarıma da söylüyorum. 5 sene sonra sizi karşılaştırdığımızda hala bugüne göre daha iyi, daha fresh duruyor olacaksınız. Yani amacımız iyi yaş almak, yaşımızın iyisi olmak ve doğru uygulamaları dozunda yaptırmak olmalı. Sürekli dudağım daha mı küçük, elmacım daha mı küçük dememek lazım. Hekiminiz size dur diyorsa bir yerde durmak lazım. Eğer bunlara dikkat edersek böyle sonuçları görmeyiz ve tabii ki de alanında yetkin plastik cerrah ve dermatologlara gitmek bu işlemler için ve onlar tarafından tedavi edilmek lazım diyorum ve sizleri Öpüyorum. Umarım videomu sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, zilleri açmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.